Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven gizemini bulacağız. Yani hikayesini arkadaşlar. Evet. Başlayalım arkadaşlar boş yapmadan. Evet, şimdi Brookhaven'ın hikayesini anlatacağım arkadaşlar size. Ondan sonra gizli yerleri, sonra yeni gelen yerleri, yeni şeyler, işte her şeyi gösterecek arkadaşlar. Bu video çok çok önemli bir video arkadaşlar. Bu videoyu ben anlatacağım ve çok güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce hikayesini birazını anlatalım. Sinemaya gidiyorsunuz abi. Buraya geliyorsunuz. Buradan bekleyin. Burası sona en sonu. Şimdi başa girecek arkadaşlar. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Heh, başladı. İlk önce adam çalışıyor burada, polis. Polis çalışıyor işte. Bundan sonra şey olacak. Bir an zombiye dönüşüyor. Düşüyor, düşüyor. Ve zombi salgını oluyor arkadaşlar Brookhaven'da. Sonra zombi salgından sonra başka bir... Burayı da gösteririz arkadaşlar. Ben size göstereceğim burayı da. Burası FBI yeri. FBI değil aslında, mafya yeri işte. Başka bir polis bundan haber alıyor ve araştırmaya başlıyor. Bir de şu araba arkadaşlar yeni gelen, yani diğer güncellemelerden gelen araba, şu göstereyim. Bu. Evet, sonra silahını alıyor, bakıyor olay yerine. Bakın, bakın aynı. O zaman tabi bu araba yoktu. Bu hem gösterge oluyor. Bak burada da polis yazıyor, orada neyse. Burada bir yere gidiyor, böyle bir yer yok. Yeni güncellemelerde zombi güncellemesi gelecek zaten. Böyle bir yer de yok zaten bu oyunda. Neyse, bu kadar. Şimdi bu ilk başıydı. İlk başıydı o. Sonra buradan o adam ölmüş zaten. Sonradan ölmüş. Dur biraz şöyle gideyim. Ha. Sonra mezarda zaten biliyorsunuzdur. Mezara tıkladığım zaman zombi sesi geliyor. O adamın sesi. Zaten biliyorsun, ben hiç göstermeme gerek yok. Şimdi o adamın bir tane fotoğrafını göstereceğim arkadaşlar. Son fotoğrafı arkadaşlar o. Ve orada başka bir yer... Lan yanlış yere gittim. Ha. Orada başka bir yer de var. Başka bir kart var arkadaşlar. Onu alıp.
Buradan koşuyorsunuz. Buradan sonra bir yere gireceksiniz. Lan. Lan. Heh, dur. Heh, bakın gördüğünüz gibi buradan giriyorsunuz. Buradan girdiğiniz zaman bakın burada bir adamın resmi var. İşte o zombi olan adamın resmi. Burada da bir şey var. Bilmiyorum. Evet, geldik şimdi. Buradan çıkacağız. Sonra burada bir yer daha var arkadaşlar. Orayı da göstereceğim. Buradan çıkıyoruz. Sonra biliyorsunuz ki burası önceden deney alanıymış buralar. Sonra bir patlama olmuş Brookhaven'da. Patlama yüzünden üstünü kapatmışlar. Zaten biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Şuradan atlıyorsunuz. Şuradan. Lan. Lan. İşte şuradan atlıyorsunuz. Başka yeri de var. Biliyorsunuzdur. Sonra orada büyük patlama oluşmuş. Deney alanıymış. Sonra orayı bırakmışlar ve açıklık kalmış. Burayı da kapatamamışlar. Sonra burayı da normal işletme olarak, hastane olarak çalıştırmışlar. Ve burada deney odaları kalmış. O odaları da göstereceğim size arkadaşlar. Odalarda biliyorsunuz şu iki sırayı yerine gelince buradan altına basınca burada bir logo var. Aynı gibi bu Roblox tarihinin ve Brookhaven tarihinin en önemli yazısı arkadaşlar ve en önemli logosu. Bakın zaten Roblox işareti de var. Burası deney odaları. Sonra burada belli başlı şeyler, hareket yazılar var. Power of Lena diyor. Sonra buraya tıkladığınız zaman zaten çok saçma bir yere ışınlıyor sizi. Denizin olduğu yere ışınlıyor. Ben saçma bir yer. Brookhaven biraz daha güzel bir yere yapmasını bekliyordum aslında. Evet, sonra kamp oluştu biliyorsunuz ki son güncellemelerde. Sonra o polis bu kampa gelmiş. Kampa geldiği zaman da bakın burada Reef Parking diyor. Burada bir tane araba görmüş. Böyle yıkık dökük bir araba görmüş. Sonra arabaya bakarken, tam arabaya bakarken içinde zombi varmış, ölen zombi. Onu öldürmüş. Sonra buradan gelmiş arabayla geçmiş, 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 geçmiş. Sonra o adamı da mezara atmış zombi sesiyle. Do ben nereye yürüyorum lan?
Sonra ne olmuş arkadaşlar? Tabii ki de
Bir, rutubet var. İki,
o şey eklendi. Ut eklendi.
Şimdi ne yapacağız?
Göstereyim orayı da. Orada da gizli bir yer var arkadaşlar. Orası da zaten az önce filmde izlediğiniz gibi arkadaşlar.
Barikat gibi koyup burayı kapatacağız. Ama
Bir tane yer vardı. İşte o zombinin oturduğu yer. FBI, örgüt arkadaşlar. Buradan yani kötü bir yer. Buradan geldiğiniz zaman ben normalde hiç basmamıştım buraya. Aslında süpürmek için almıştım ama basmamıştım. Sonra bastığım an gördüğünüz gibi burada bir yer var ve aşağı atıyor size. Ve az önceki adamın olduğu yer burası gizli bir yer. Bakın gördüğünüz gibi burada silahlar var. Bakın burada bankanın kamerası var. Sonra burası ne? Ha.
Vallahi billahi cüzdan.
Dur, böyle bir yer yok ki. Polis yeri de yerleri böyle değil. İşte polis yeri. Polishane. Burada da adam işte burada oturuyordu. Şöyle.
Yeni vantilatör lazım. Yok mu ufak vantilatör?
Sonra adam da silahını alıp buraya gelmiş olmuş işte. Zaten başka bir polis gelip yapmış onu. Sonra buradan çıkıyoruz.
Gel abi şunu oraya koyalım bitsin şimdi gel.
Sonra o zombi adam da gelmiş. Dur şuradan bir tane göstermek için evi alayım.
Biz bir tık daha hafif bir şey yapıyoruz.
Bu evi almış. Aslında almış. Bu dağılmış. Sonra içine ev yaptırtmış arkadaşlar. Evin içinde şöyle göstereyim. Kilitliyim de hiç kimse girmesin.
Oğlum geldik bak.
Ha. Buraya girmiş.
Kaldıramıyorum lan.
Burada da bir gizli bir yer var. Orası onun çalışma odası gibi bir yer. Buradan geldiğiniz burada bir yer var. Bakın.
Koyarsak geçemeyiz.
Burada bir tane yer var. Ve burada da bakın altınlar var. Sonra weapons var. Bombalar var. İşte böyle yerler var. Sonra geldiğimiz zaman asıl kısma geldik. Son güncelleme. Son güncellemede tabii yeni evler eklendi. Ondan sonra işte gizli yerler eklendi. Ve sonra gördüğünüz gibi şurada bir yer vardı. Neredeydi lan o? Dur. Heh. Şuradan çıkalım.
Akşam olmuş. Neyse. Şuradan çıktığımız zaman şurada güneş panelleri eklendi. Evet. Bu güneş panellerinde arkadaşlar şurada bir yer var. Ve burada kart lazım arkadaşlar. O kart için şu an ben hiç uğraşamam. Şu evi yıkacağım. Kolay gitmenin yolunu buldum. Şöyle. Şöyle ha. Buradan polishaneye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim artık ya. Biraz zor oluyor arkadaşlar çünkü hiçbir alakası yok bir yerden bir yere. Ama hikayesi çok güzel arkadaşlar. Aksiyonlu gidiyor. Evet bakın şimdi oraya girmeden önce bakın. Şimdi hani gizli yerler olur ya. Ay bir istila diyelim, buraya istila oldu. Sonra gizli düğme olur, acil düğme. Ve orada bakın. Bakın şimdi. Oh, dur yanlış. Bak. La ya dur küçüleyim ben de. Şöyle. Bakın. Burada bir tane tuş oldu. Heh, bakın. Dur aslında burada kırmızı olması lazım. Ama kırmızı değil. Birisi aktifleştirmiş burayı. Neyse işte biz de geliyoruz buradan. Aktif birisi. Aslında orası kırmızı olacaktı. Ama birisi aktifleştirmiş herhalde. Ya ben gene yanlış yere gittim. Bir aynı yere gidiyorum. Heh.
Bu ne? Bu yine şey çalışıyor bak.
Az önce girdiğimiz yere geliyoruz.
Havalandırmadan geliyor muhtemelen. Ya yeter ben yedim ya.
Şuradan. Heh. Buradan zaten bir yer vardı şurada. Heh. Buradan girdiğimiz zaman buradan giriyorsunuz ve burada bir tane kart var.
Bunda bulduğumuz
Bu kartı alıyorsunuz. Bu oyunda şu an hiç olmayan bir kart. Bakın. Gördüğünüz gibi hiç yok. Hiç yok. Hiç yok. Sonra ben şu eve gideyim. Kendi evime.
olacak iş mi yani Allah aşkına. Kimse gelmediğine göre demek ki yalnızız, evet. Lan Murat yavaş yavaş yavaş, sen dokunma bir şey.
Lan.
Sen cam olan kırılabilecek, sen züccaciye reyonundan uzak dur.
Burası mıydı?
20 liralık olmuş.
Yok burası. Heh, burasıymış.
Murat bıraksana şunu ya. Ya bir tane hayır hayır Murat yavaş yavaş, hayır sallama çekil.
Evet, sonra buradan geliyorsunuz. Şöyle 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 şöyle.
Murat saçmalama. Gel şu ışıkları bulalım.
Ve arkadaşlar burada da bir şey var. Bu kartı elinize aldığınız zaman yavaş gidiyorsunuz. O ben neymiş hata?
Oğlum para var çüş. Kapa lan saçmalama kapa.
Yanlış söyledim. Neyse arkadaşlar bunu aklınıza sıkıştırmayın.
Biz oraya çıkarken para bırakacağız zaten. Şuradan şeyleri.
Buradan geliyorsunuz.
Aa çalışıyor.
Burada bir tane şey var zaten. Elektrik, BrookHaven elektrik.
Az kimin oyunu oğlum?
Buraya giriyorsunuz ve diyor ki Demir stable işte bir şeyler diyor.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ailenizde ben koydun herife.
Bakın.
Ne olacak lan? Deli işte.
Etkinleştirmişler işte.
Tek atacağım lan bu.
Aa kamera. Aa.
Bakın şu an hiçbir şey yapamıyorum çünkü etkinleştirmişler.
Girdi. Aa çok iyi, evet gel izleyelim.
Ve burada ben şey zannediyordum, bir diyara gideceğiz tekrardan.
Aa evet varız. Kameraya ne oluyor lan? Freddy gibi.
Ve buraya ne yapıyorsunuz?
Aa çok iyi. Sokağa da giriyor. Sakın kafaya girmedi.
İsminizi yazıyorsunuz.
Kafaya geçsene. Şuna bak.
Kopet Reis.
Aa tersten gel aynen.
Yazayım ben de.
Aa. Görünüyor mu? Evet. Nasıl güzel görünüyor mu? Çok güzel. Bak. Aa çok anlaşılmıyor.
Evet. Ve pasaport upgrade dedi.
Çok anlaşılmıyor. Bak net okumuyor. Okuyor okuyor.
Yani pasaport etkinleştirildi.
Vallahi okumuyor. Vallahi okuyor. Aa okudu şu an. Odaya baktım ben, ışıklar orada değil galiba diğer.
Burada da bir yer yok arkadaşlar. Aslında şurada bir yer vardı diye hatırlıyorum.
Sen burada işte abi. Jeneratör falan var. Jeneratör burada, şalter var işte.
Şurada da bir yer vardı diye hatırlıyorum ama olmayabilir.
Fenerden kurtulduk. Burada istediğimiz şeyin fiyatını belirliyor. Bak 95 lira yaptım burada. Biz istediğimiz her şeyi 95 liraya satabiliriz buradaki.
Şuradan şöyle yapayım. Hadi ya.
Teşekkür ederim. Ben
Şuraya girmem lazım aga. Şöyle yapayım. Küçüleyim.
Koku olmadı mı sence de ya?
Küçüleyim şöyle.
Ne diyeceğim vardı oraya koymasaydık. Hiçbir şey olmaz. Var mı?
Eğileyim.
Ben göremiyorum. Bende var mı? <laughs> Oyuncaktan önce yemek yesek ya. Oyuncağa gidelim bence. Oyuncağı nerede?
Ya of, giremiyorum.
Bir de üstüme attın ya.
Neyse arkadaşlar böyle.
Olacak şey ya. Allah cezanı versin. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sonra daha bitmedi hikaye. Of, sen orada dur bir.
Temizledim.
Dur sen.
Paket açımı yaptın.
Şimdi en sona geldiğimiz zaman da o zombi adamın burayı yapmış.
O zaman açımızı ödeyeceğiz Evet. Artık dövme beni bir şeyle artık dövme.
Buraya elektriği açmış, sonra saklamış. Adamı da şeyini almış.
Yırtma bana. Zaten açılmış bu.
Aslında ben ev şeyim olmadığı için. Ha, bu ev buradaymış.
Oturma otur. Ama oturmak istiyorum.
Kapı açık.
Ona oturma öyle.
Ah, çıkmış, yes be.
Evet. Pompa vardı.
Buradan da gelmiş gelmiş.
Pompa nerede?
İkinci gizli yerine girmiş.
Yukarıda galiba.
Neredeydi orası? Neredeydi? Odada bir yerdeydi ama.
<laughs> Kırılır dedim.
Biliyorum onu.
Kırılır dedim. Niye dinlenmedi? Elim benim yerlere bandı.
Ha.
Dezenfektan yok mu?
Neredeydi o?
Yok mu sende?
O neredeydi?
Ne gülüyorsun Allah Allah.
Ha. Buradan. Buradan giriyordunuz. Aga nerede? Nasıl gireceğiz lan?
Ben ne bileyim o öküzü nasıl unuttum ki ben de.
Ha, bakın. Burada bir yer var. Hatta burası şöyle girip.
Kaç para oldu?
Ah, bakın burada gizli bir yer var ve bu adamın gizli bir odası burası da.
2 lira oldu. Abi Beni. Niye de?
Çatı arası aslında.
35 lira.
Bakın burada da bu gelecek şeylerde bakın.
Pompa buldum geldim. Bence burada pompa yok.
Sanki küfür gibi sansürlüyor.
Böyle büyük şeylere
Hatta böyle de yapayım. Ben de sansürlüyor.
Ama
Ve ayrı yazmadığınız şeyi zaman bakın.
ya şöyle bir pompa. Bilmiyorum.
Ah.
Burası Ya.
Bakın bende de böyle oldu. Ayırmadığınız bir şey olunca arkadaşlar olmuyor.
Kırılır ben ne yaptım? Tamam yeter.
Ama şöyle bir şey oluyor. Aa, olmuyor da ya, neyse.
Bakın sanki burada küfür yazılmış, sonra buraya koyulmuş arkadaşlar. Ama güzel hikayeymiş arkadaşlar. Ben açıkçası beğendim.
Hadi gönder. Geldi. Yolla.
Ve burada gizli bir şey var.
Geldi.
Şimdiden buldum. Gizli bir ne dese izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla bir bye bye.
Murat ne